Hatim okunan yere rahmet yağar. İsa İbni Verdan el-Medeni Hazretleri Kıraat-ı Aşere imamlarından Ebu Cafer el-Kari'nin meşhur iki ravisinden biridir. Medine'de doğdu ve orada yaşadı. Kıraat ilmini Cafer el-Kari ve Kurra-i Seb'a'dan Nafi bin Abdurrahman'dan tahsil etti. Kendisinden arz yoluyla vakıdi gibi alimler kıraat okudular. İbni Verdan 160 miladi 777'de vefat etti. Buyurdu ki: Hadisi Şerif'te ümmetimin yaptığı ibadetlerin en kıymetlisi Kur'an-ı Kerim'i musafa bakarak okumaktır. Buyuruldu. Kur'an-ı Kerim'i güzel ses ile Allah'tan korkarak ve hüzün ile okumalıdır. Sure veya ayet okumaya başlarken eûzu okumak vaçiptir. Fatiha okumaya başlarken besmele okumak da vaçiptir. Diğer surelere başlarken besmele okumak sünnettir hadisi şeriflerde buyuruldu ki, Kur'an-ı Kerim'i teçvid bilgisine uyarak okuyunca, her harfine 20 sevap verilir. Teçvid uymazsa, 10 sevap verilir. Kur'an-ı Kerim okunan evden, arşa kadar nur yükselir. Kur'an-ı Kerim'i 40 günde hatmetmek, yani başından sonuna kadar okumak müstehaptır. 3 günden önce hatmetmek caiz değildir. Hatim sonunda yapılan dua kabul olur hatim duasında bulunmaya çalışmalıdır. Hatim bitince, yeniden hatme başlamak niyetiyle Fatiha okumalıdır. Hadisi şeriflerde, insanların en iyisi, hatmi bitirince, yeniden başlayandır, Kur'an-ı Kerim okuyanın ana babası kafir olsalar bile azapları hafifler. Buyuruldu. Kur'an-ı Kerim'in hatmedildiği yere rahmet yağar. Hatimden sonra dua etmek müstehaptır. Kur'an-ı Kerim hatmolunurken toplanmak müstehaptır. Abdullah İbni Abbas, radıyallahu an, hatim okuyan kimsenin yanında adamını bulundururdu. Hatim biteceği zamanı işitince, kendi de hazır olurdu. Enes bin Malik, radıyallahu an, hatmettiği zaman, çoluk çocuğunu toplayıp dua yapardı. Hatim bitince, ikincisine başlamak müstehaptır. Hadisi şeriflerde, Kur'an-ı Kerim'i hatmeden kimseye 60 bin melek ayır dua eder ve hatim duası yapılan yerde bulunan, ganimet dağılırken bulunan kimse gibidir. Hatme başlanan yerde bulunan, cihad eden kimse gibidir. İkisinde de bulunan, iki sevaba da kavuşur ve şeytanı rezil eder. Buyuruldu. Sed İbni Ebi Vakkas, radıyallahu an buyurdu ki, bir kimse, gündüz hatim okursa, melekler ona akşama kadar dua eder. Gece okunursa, sabaha kadar dua ederler. 20 Ekim 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek